Merhaba arkadaşlar. Bugün raster veri yapılarını anlatacağız. Raster veri yapıları dediğimiz zaman aslında bizim aklımıza TIFF, GIF, JPEG formatındaki veriler gelmelidir. Nedir? Mesela diyelim ki bir elinizde ne var? Pafta var. Bir haritanın işlenmiş olduğu pafta var. Bu pafta taranmış, bilgisayara TIFF formatında, GIF formatında veya JPEG formatında diyelim aktarılmış. Veyahut da çok yakın bir zamanda gerçekleştirilen 2014'lü yıllarda yapılan takriben 8 ay gibi bir süre sürdü diye hatırlıyorum. Ortofoto projesi vardı. Veya bir ortofoto kullanırsanız ki bunlar standart veyahut da gerçek ortofotolar olabilir. Bunlar da yine aynı bu formatlardan oluyor. Bunlar da yine raster veri yapıları şeklinde kullanabiliyoruz. Bir diğeri Google Earth, Yandex uydu görüntüleri kullanmamız. Bunlar da nedir? Birer bize raster veri yapısı olarak karşımıza çıkıyor. Çalışmalarımızın amaç ve hedefleri doğrultusunda kullanabiliyoruz. Bu da mesela Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi'ne ait iki farklı döneme ait alınmış olan uydu görüntülerini göstermektedir. Çalışmanızın amacı ve hedeflerine göre ne yapabilirsiniz? Uydu görüntülerini, raster veri yapılarını ne yapabilirsiniz? Kullanabilirsiniz. Peki raster CBS ile vektör CBS arasında ne tür bir fark vardır? Burada öncelikle bir kullanım cümlesini kullanmak gerekir. Raster CBS'yi kaynak işletimi konularında kullanıyoruz. Bitki örtüsünün haritalanmasında, geniş veri dağılımlarında ne yapıyoruz? Kullanıyoruz. Bir diğeri de hava fotoğraflarında ve uydu görüntülerinde kullanıyoruz. Peki biz vektör verileri nerede kullanıyoruz? Bunlar ulaşım, altyapı, arazi bilgisi, ticari uygulamalarda kullanabiliyoruz. Boru veya yol ağı gibi ağ analizlerinde kullanabiliyoruz. Özellikle keskin sınır alanlarının belirlenmesinde kullanıyoruz. Bir sonraki konumuz CBS'de mekansal sorgu.